Merhabalar sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep, Ay burcu Akrep olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Akrep Burcu. Bakalım on Şubat haftasında. Arkadaşlar ben bu haftayı niyet alıyorum ama e, tarotta böyle bir şey yok biliyorsunuz. Yani zaman kavramı diye bir şey yok. O yüzden hani sen ne zaman çekilirsen enerjiler senin için o zaman çalışacak sevgili Akrep Burcu. O zaman kartlarımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bakalım bu hafta Akrep Burcu arkadaşımı neler bekliyor ama öncesinde arkadaşlar şöyle bir şey yapalım bence. Hayatında aktif olması için sevgili Akrep Burcu yoruma bunu yazmayı unutma. Hem tekrar et hem de mutlaka yaz lütfen. Evrenden yaşamıma bolluğu, bereketi, güzelliği, iyiliği, en güzel ve sınavları en kolay şekilde hayatıma çekiyorum, hayatıma güzellikleri tezahür ediyorum yazabilirsin sevgili Akrep Burcu. O zaman ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız ayırtma geldi arkadaşlar. Yani bakalım neyi hayatından ayıklıyorsun sevgili Akrep Burcu? Su Kraliçesi. Şimdi bu hafta hislerin çok kuvvetli olacak. Hislerin çok kuvvetli olacak ve hislerinle bile pek çok şeyi e, ayırtabileceksin. Yani senin için ne doğru ne yanlış, aldığın mesajlara dikkat et. Şimdi gördüğün rüyalara dikkat et diyeceğim ama bu, bu aralar e, çok enteresan, çok böyle absürt, hiç alakası olmayan rüyalar da görebilirsin. Bunlara bir dikkat et bakalım. Bir kadın figüründen gelecek olan ermiş, çok güzel. Burası çok güzel arkadaşlar. Bir hanımefendiden sana çok güzel bir destek gelecek. Bir dişil enerjiden sana çok güzel bir destek gelecek. Arkadaşlar e, burada e, özellikle Başak burçlarından gelecek olan bir ermiş kartı. Başak burçlarından gelecek olan bir destek var sevgili Akrep Burcu. Tabii burç, burada burçlar çok önemli değil. E, ama böyle bir durum var. Burada sana bir şeylerin kilidi açılıyor. Bir farkındalık. Göremediğin bir şeyi fark edeceksin hayatınla ilgili. Hani şey dersin ya, e, birazdan zaten diğer etkilere de bakacağız ama hani buradan bir çıkamıyorum, bunun etkisi nedir, bunun sebebi nedir dediğin noktasında bir aydınlanma, bir ışık ve pek çoğunuza bazı dişil enerjilerden destek gelecek. Aile içinden, aile dışından olabilir, eşin olabilir, partnerin olabilir, annen olabilir, kardeşin olabilir, hiç iş ortağın olabilir, eğitmenin olabilir, hiç fark etmez. Böyle bilgi, bilge, hisleri kuvvetli arkadaşlar. Bazılarınız için bu kişi su grubu veya Başak Burcu olabilir. Ama dediğim gibi olmak zorunda değil. E, burçlarda zaten biliyorsunuz yani değişiyor. E, şimdi burada e, bir farkındalık, önünün açılması, yolunun açılması. Aynı zamanda burada evet hislerin kuvvetli olacak ama sen, burada bir yaşlanmak var Akrep Burcu. Farklı bir bilgeliğe ulaşmak, bir şeyleri fark etmek var. on altı on altı. Bu da sana gelsin.
Bir şeylere ulaşmak var. dokuz sayısı yine senin için çok önemli olacaktır. Bir büyümek var bakalım. Bilge kişilerden de, evet imparatoriçe, bilge kişilerden destek alıyorsun. Hayatınla ilgili sen bu hafta bir kilit noktayı kıracaksın. Aynı zamanda bakın arkadaşlar, Boğa, Başak, Oğlak, Başak Burcu baskın. E, tabii Vedik astrolojiye göre de burçlarımız değişir. Ona da mutlaka dikkat edin. E, en baskın burç yani stelyumu olabilir aynı şekilde güneş yükselen e, hanımefendilerden bir destek var. Ama burada senin hem bilgileşmen hem de bolluğunun bereketini, yani imparatoriçe, bu hafta e, ulaşacağın bir kilit, eline geçecek olan bir anahtar, bir fikir, bir söylem, bir yardım, bir destek seni bolluğa ve berekete ulaştırıyor olacak sevgili Akrep Burcu. Şöyle bir bakalım, su dörtlüsü. Fakat burada bir hayal kırıklığı var. Birazcık ben seni yorgun, bitkin, hani fırsat gelse ne olur, gelmese ne olur, onu da göremiyorum, bunu da göremiyorum dediğim bir durum var. Burada e, asla geri planda durma. Su dörtlüsünü biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar yani. Hani burada e, kaybettiklerine odaklanıyorsun ve sürekli duygusalsın. Niye bu olmadı, niye şöyle olmadı gibi e, etkilere maruz kalabilirsin. E, bu konularda kendini lütfen koru. Çünkü burada sistemin sana sunacağı çok güzel destekler var dedi. E, destenin altında da bir aslan adam çıkmış ama şöyle bir karıştıralım. Su dokuzlusu. Hmm. Yani burada e, duyguların da bir şifa, akrepler çok enteresan geldi sizde. Duyguların da çok şifalanacak. Ama bu kırgınlığa bir dikkat et sevgili Akrep Burcu. Bazılarınızın arkadaşlar sahne almak, gösterim, bir organizasyon, bir şeylerin hazırlığıyla ilgili bir durum içerisinde de olabilirsiniz aynı zamanda. Yani burada sen yaşlı ve bilge, bak mesleğinde başarılı. Bakın burada birkaç kişi. Mesleğin bu uzman bir doktor da olabilir, avukat da olabilir, mali müşavir de olabilir, muhasebeci de olabilir, bir danışan da olabilir, bir eğitmen de olabilir, partnerin olabilir, dediğim gibi annen olabilir. Sen burada bilge kişilerden destek alacaksın ve sana gerçekten güzel destekler gelecek ve burada bir keyiflenmek var. Yani su dörtlüsünden su dokuzlusuna bir çıktık yani. Hani keyifsizim, mutsuzum, mutsuzum. Ama sonrasında mutluyum. Zevkten dört köşe olduğum gibi bir etkiye geçiş var. Yani geçiş çok güzel arkadaşlar. Peki bakalım. İki tane gelmek istedi. Gelsin. Sevgi, aşıklar ve güç <laughs> İmparator kartı. Şimdi burada aşıklar kartı e, çıkmadı herhalde ya. O değil de su ikiz çıkmış olabilir. Şimdi bir de on dört Şubat var ya arkadaşlar, sevgililer günü. E, burada bir hediye almak ya da sen birilerine hediye verebilirsin. E, ama daha çok eril olan taraf, yani beyefendi daha çok şimdi imparator olduğu için karşı tarafı bir jest, bir hediye sağlayabilir. Şimdi burada çok güzel bir işbirliğinden bahsetti sevgili Akrep Burcu. Önümüzdeki altı günlük süreç çok, zaten bir haftaya niyet aldık. Güçlü birilerinden bir destek almak var. Bir ortaklık. Evet, su habercisi.
Arkadaşlar bir ortaklık teklifi, güçlü birinden gelecek olan bir ortaklık teklifi, çok güçlü bir ilişkinin başlaması, çok güçlü bir aşkın başlamasından bahsediyor. Hayatına yeni biri girebilir. E, gerçekten ruh eşim dediğin ya da ikiz alev dediğin, hani o eş bağlantısını hissedebileceğin biri hayatına girebilir. Hayır zaten benim hali hazırda adım beklediğim birileri var diyorsan sevgili Akrep Burcu, o kişiyle arandaki bağlantı çok daha güçlenebilir. Fakat kariyere yorduğumda yani burada çok güçlü bir haber, güçlü kişilerden destek almak, yani burada seni mutluluğa götürebilecek bir etkiden bahsetti. Peki bakalım ne gelecek başka? Aziz. Arkadaşlar siz bu hafta e, hava yedilisi. Şimdi sevgili Akrep Burcu, burada bir dolandırılma ve bir aldatılma var, gizlenen durumlar var. Eğer senden gizlenen bir şeyler varsa bu hafta açığa çıkacak ve sen bir şaşkınlık yaşayabilirsin. Ama bu şaşkınlık sende ciddi bir öğretiye sebebiyet verecek. Bazılarınızın mahkemeyle alakalı bir konusu, resmi bir konu, şirket açmak, şirket e, kapatmak e, ya da bir şeyleri oluşturma ile ilgili, resmiyetle ilgili bazı durumları söz konusu. Burada hep yetkin kişilerle görüşüyorsun. Bir sınav. Şimdi bu hafta aldatılma, kandırılma, dedikodu, ihanet, hava yedilisi, kılıç yedilisi, zaten hiç sevmediğim bir kart. Yani karta ihanet etmek istemiyorum ama şimdi burada e, kılıç yedilisi, evet bir hırsızlık, bir şeylerin kaçılması ama birileri seni bu hafta sözel olarak incitebilir. Laf sokabilir, incitebilir. Hani böyle bir şey bir şey söyler, senin keyfini bozar, alt üst eder, sonra kaçar gider. Her türlü dolandırıcılığa, hırsızlığa, bunlara karşı dikkat et. Pek çoğunu zaten bununla ilgili, hani bu işten nasıl çık çıkmalıyım, bundan nasıl kurtulmalıyım dediğim bir konuyla ilgili uzman birinden bir destek alacaksın ve dönüşüm, ölüm kartı. Yani senin kartında geldi. Yani burada bak senden gizlenen kaçak, gedik, yalan, dolan, iftira, hırsızlık, yani neyse bu. Öncelikle bunlara zaten dikkat et. Bunlar açığa çıkacak ve burada çok ciddi bir dönüşüm, çok ciddi bir e, karar verme aşaması. Diyorsun ki burası yıkılacak. E, yani bak zaten geceleri uyuyamadığım bir durum var. Şunun üzerine ben bir kart çekeceğim. Yani geceleri seni uykusuz bırakan bir durum var. Bir türlü tat alamadığım dediğim bir durum var. Azize, Ateş Kızı. Arkadaşlar burada gizli bir şeyler açığa çıkıyor sevgili Akrep Burcu. Ateş habercisi. Ateş. Şimdi burada gizli bir şeyler açığa çıkıyor ve bu hayatının geneliyle ilgili. Daha çok iş ve kariyer ama aşk hayatının içinde aynı şekilde. Bak ne var ne yok bunları öğreneceksin ve burada sen bir şeyleri bitiriyorsun. Diyorsun ki artık bu böyle olmayacak. Ben hani kontrolü elime alıyorum. Yıkılacaksa yıkılsın, gerekirse yeniden kıralım. Bunu yapacaksın.
Ve burada aşk hayatınla ilgili de bakın bazılarınız sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek, bir şeyleri konuşmak, netleştirmek, aşkla ilgili de bazı güzel gelişmeler var ama bir huzursuzluk var. Yani bir tatsızlık var. Dönüşüm var burada sevgili Akrep Burcu. Sana hizmet etmeyen ne varsa iş, kariyer, aşk, kişiler, bunları tek bitiriyorsun artık burada. Hani şey deriz ya, dayanamıyorum. Hani ben artık geceleri rahat rahat uyumak istiyorum. Bu sıkıntı beni gerçekten yordu dediğim bir durum var. Yani ölüm kartı gelince ben bir sustum açıkçası. Çok köklü bir değişim, çok e, ciddi kararlar alabileceğim bir hafta olacak senin için. Ciddi bir karar alacaksın. Arkadaşlar bir tane daha alalım buraya. Su ikilisi, çağrı. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bu yaşadığın sıkıntı ya da burada e, çözüme kavuşturmak istediğin durumlar var dedim ya. Bunlar tatlıya bağlanacak ama bak. Yani eğer zararlı, sıkıntılı bir ilişkiysen doğru partnere doğru zaten çekileceksin. Bir bak, çağrı farkı, farkındalık. Neden bunu yaşadım? Neden bu çıkmazdayım? Demek ki bu değişimi yapmam gerekiyor. Demek ki benim için doğru kişi bu değildi. Demek ki ben hep yanlış yerlerde gezdim. Yanlış kişilerin ya da yanlış durumların peşinden koştum ya da yanlış de doğru kişidir, taktik yanlıştır mesela. Bireysel olarak tabii ki farklılık gösterecek. Bazılarınızda taktiğiniz yanlış, taktik yöntem değiştiriyorsun, her şey açık açık konuşuluyor. İş hayatın, aşk hayatın. Bazılarınızda da arkadaşlar yani çağrı ve su ikilisi ve ölüm. Bazılarınızda da komple bitiriyorsun o gitmeyen yeri, işlemeyen yeri, aşk, ilişki, kariyer hepsi dahil. Doğruya doğru gidiyorsun. Bak çağrı, bu sesi duy duyuyor. Duy, fark et. Artık o adımı at, at, o adımı at gibi bir mesaj var. Akreplerde yine tam bir akrep gibi geldi arkadaşlar. Hani burada şöyle, e, bunu şöyle de alalım arkadaşlar. Tabii gördüğümüz, duyduğumuz her şeyin bir sebebi vardır. Allah istemedikçe, Rabbim istemedikçe hiçbir şey olmaz. Bunu da yapıyoruz ama belirli bir yerde de bir şeylere de ses çıkartmak gerekiyor. O da çok, yani buna çok hassas, çok detaylı şeyler. Şimdi burada çünkü diğer türlü aldığın zaman bak, diğer taraflı baktığın zaman fazla egoist oluyorsun. Gerçekten öyle oluyor. Ama diğer türlü baktığın zaman da fazla eziklik, kendi hakkına girmek. Yani ya başkasının hakkına giriyorsun ya kendi hakkına giriyorsun. Yani iki taraflı bakıp o adaleti iyi sağlamak gerekiyor. Şimdi burada biri sana laf sokuyor mesela. Bak biri sana laf sokuyor ya da bir şey söylüyor. Orada sen üzülmek yerine ya evet burada böyle bir eksik var. Bu sinyali ben şimdi aldıysam demek ki bununla ilgili benim bir adım atmam lazım. Hı, sen bana onu mu dedin? Hı, sen bana bunu mu yaptın? Tı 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 gibi değil de kendinle ilgili yapman gereken bir değişim gibi. Yani bu çağrıyla birlikte bunu aldım arkadaşlar.
Yani e, az önce söylediklerimin tamamı. Şimdi sadece onu almadık tabii. Ve zaman, doğru zamanı beklemek, akışa bırakmak, zamana ihtiyacı olan durumlar. Yani burada içsel, dışsal ciddi bir değişim var. Hemen şunu alalım arkadaşlar. İçinden gelenleri söyleme arzusu, istediğin şeyi kolaylıkla dile getirebilmek, arzu halini bildirmek, yazmak, çizmek, mektup yazmak, yani Allah'a mektup yazmak, dua etmek gerçekten içtenlikle en güzel meditasyon duadır zaten arkadaşlar. Konuşamadığın varsa burada dürüstlükle konuşabilirsin. Bak bu durum bu, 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 bu şekildedir. Böyle yapalım. Ben böyle hissettim, bu böyle olacak gibi. E, bu da çok e, etkin olacaktır. Tabii niyet defteri tutabilirsin. Hani e, geçen sene de hatırlıyor musunuz? Söylüyordum ya. Bunlar güzel. Niyet defteri, şükür defteri mesela bunu yapan arkadaşlarımız, e, yapmayanlar yapabilirler arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Ve unicorn geldi arkadaşlar. Masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar dedi. Ne olursa olsun hani burada kendini bozmadan, kendini üzmeden sevgi enerjisinde olayları yürütmek çok önemli olacak. Hani burada bir hoşgörü de var. Yani sana sunulacak olan çok keyifli bir hoşgörü de var. Hemen bunu alalım. Ve mezar, bitiş. Bakın ölüm kartı zaten bunu anlatmıştı. Bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması diyor. Son noktayı koydu. Ama destenin altında da e, kutlama. Sevinçli haberler. Yani zaten bitişi de kupa, kupa ikilisiyle yaptık ya. Nasıl o kadar eşdeğer? Şimdi kutlama, sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı dedi. Onun altında da mahkeme çıkmış. Arkadaşlar bazılarınızın bakın mahkemeyle alakalı olumlu bir haber. Hepiniz için söylemiyorum yani çünkü bu genel açılım biliyorsunuz. Burada bak gerçekler açığa çıkıyor. Çağrı, buradaki durumlardan bahsettik. Gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek, tarafsız değerlendirmek. Kendinle yüzleşmek, çevreyle yüzleşmek, yaşadıklarınla yüzleşmek. Peki şöyle bir bakalım. Ne gelecek diyelim. Işıltı. Enerjin insanları kendisine doğru çekiyor, zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunu aydınlatıyor dedi. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım Akrep Burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Ve yetki. Gücünü kullanmak için kendine izin ver, sandığından daha güçlüsün dedi. Bir de şöyle alalım arkadaşlar. Aa, bu buraya karışmış. Buraya karışmış. <laughs> Kupa dokuzlusu karışmış. Burada da kupa dokuzlusu vardı. Yani ben seni böyle keyifli, e, biz seni böyle keyifli göreceğiz sevgili Akrep Burcu. Gücünü kullanmak için kendine izin ver, sandığından daha güçlüsün. Ve üçüncü göz. Üçüncü gözünün engelini kaldır ve güçlendir. İçsel belge, bilgeliğe ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi dedi. Açılım bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Arkadaşlar mutlaka E, son bir haftada bir şey oldu. Ya ilk kez böyle bir şey <laughs> oldu. Ben de çok şaşırdım açıkçası. Son bir haftadır YouTube videoyu önermiyor. Bu yüzden diyor ki hani etkileşim sağlayın, beğenin. Hani mutlaka bir emoji de olsa bir yorum yazmaya çalışın arkadaşlar. İlk kez böyle bir şey oldu. Hani bunu herhalde bir, bir karışıklık var yani <laughs> anlamıyorum. İzlenme noktasında da bir göstermiyor falan. Yani son üç dört gündür, bir haftada değil böyle bir şey oldu. Bu yüzden mutlaka e, bir emoji de olsa bırakmayı unutma sevgili Akrep Burcu. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça